Bakacağım. Keşke sprey atsaydı ya. En azından hile olup olmadığı kesin anlaşılırdı yani. Bence var ya, bence arkadaşlar rank kastırıyor yani. Bakalım. Evet. Ben izleyeceğim, merak ettim. Bir, ama hile gibime geliyor bana ya. Aynen ya, hile olabilir. Ya kesin hile. Aha. Lazeri taktı. Tam bir şey değil dostum. Hiç sekme de yok ki. Yok, sekme var pardon. Belki banlanmamak için sekmeyi kaldırmış olabilir. Yani çünkü adamı gördüğünü biz göremedik. Ama. Aa, bu düşman. Ahmet. Sesim geliyor mu? Alo. Bu hile değil. Bu hile, bu da değil. üç x üç üç. Bu da değil. İnşallah abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.